Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle sizlerle birlikteyiz. Değerli izleyenler, Yeni Delhi'deki bir askeri akademide konuşan Hindistan Başbakanı Modi, sık sık karşı karşıya geldiği komşusu Pakistan'ı on günde yenebilecekleri tehdidinde bulundu. Pakistan'a karşı askeri güç kullanma konusunda isteksiz olan seleflerinin başarısızlığını eleştiren Modi, iki ülke arasındaki bir çatışmada Pakistan'ın hiç şansının olmadığını söyledi. Pakistan ise Modi'nin açıklamalarını sorunsuzca ve kışkırtıcı olarak nitelendirdi. Modi'nin tarihsel açıklamalarına cevap veren Pakistan Başbakanı İmran Han, "Modi, tarih bilgini biraz düzeltmelisin. Sanırım diploman sahte. Böyle konuşan liderler geçmişte her zaman yenildiler. Hitler ve Napolyon güçlerinin Rusya'ya başarısızlığını hatırlatayım" şeklinde konuştu. İmran Han, dünyanın en güçlü ordusu yani Amerikan ordusunun bile Vietnam Savaşı'nı kazanamadığını ve Afganistan'daki on dokuz yıllık savaş boyunca herhangi bir kazanım elde edemediğini de hatırlattı.